Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Enes Kan'la oynayacağız. Enes Kan, ne yapıyorsun?
İyi.
Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi
Hemen arkadaşlar, takım alalım biz.
Ben oluşturdum.
Takım kodunu söyle.
Yine geldik arkadaşlar. Takımları oluşturduk. Ne seçeyim Enes Kan ben?
Ben El Primo'mu aldım.
Ben de seçeyim.
Frank ya da Edgar.
Tamam, Frank seçtim. Ne oynayalım?
Sıcak bölge.
Tamam. Hemen seçtim. Hazırım. Şimdi başlıyoruz. Karşımızdakiler bakalım kimler?
Yani Gray ile Nine.
Yener miyiz sence?
Ha?
Yener miyiz?
Yani biraz şansımız yok. El Primo, El Primo.
Olmadı. Ben bunu alacağım. Sen ona da sen. Aa, bunu aldım.
Oğlum benim canım gitti.
Ölme sen. Lan bu öldü. Oha.
Oha.
Aa, ışınlanabiliyor değil mi bu?
Arkadaşlar, bu arada Yusuf'un kanalına abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın.
Lan bu ışınlandırabiliyor arkadaşında. Yoksa oradan ışınlanabiliyor muydu?
Oo, Gray beni öldürecek. Yusuf olsa sıkıntı yok, 27. Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Gittik bu hale. Eller.
Tamam hadi, Gray öldü. O sende, El Primo'da. Yine bende kaldı. Hadi onu öldürürsün. Tamam, o sendeydi.
Gel buraya.
Oraya ışınlandı.
Yusuf ışınlanıyor mu?
<clears throat> Evet, şeyleri var ya.
Gel buraya Gray.
<clears throat> Uf. Işınlandı ya, vuramadım. Sen de o Enes Kan. Helal.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl dağıldı.
Şunlar nasıl yok ediliyor?
Piu piu.
Piu piu piu.
O ışınlanıyor ya.
Uf. Şeyi hallettim, o sende. Şu şeyin var ya.
Arkadaşlar, kazandık.
Ük.
Yusuf, tekrar mı oynayalım yoksa?
Yok ya. Ben şeyi seçeceğim, Edgar'ı.
Arkadaşlar, ben bir Hadi girelim.
Tamam. Artık tekrar oynayacağız, tamam mı?
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Kenji, Kit, bir de Gray. Bir de Guy. Yani belki yenilebiliriz.
Benim FIFA kanalımda şey var ya.
Benim de FIFA'm var arkadaşlar. 106'lık var.
Evet. 106'lık oyuncu. Takım yerini bilmiyoruz. Bilmiyorum. 95'te herhalde, değil mi?
Ne? Benimki 95'te.
Takımı.
Yusuf öldürdüm El Primo'yu.
Sen de mi ışınlandın?
Evet ben de ışınlandım.
Oo!
Yusuf öldürürse.
Çok az canı kaldı ya. Vuramadım. Hadi. Ah be.
Ah be, tam süper gücü kullan. Arkadaşlar bununla bence yenileceğiz ama pes etmeyiz biz.
Pes. Oo, çok vuruyorlar. Ya şu şey var ya.
Gel buraya El Primo.
Adını bilmediğim karakter çok vuruyorduğu için. Aa, 55 oldular.
Yok yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar ne var geçti çok karakter.
Ay. Hadi bir ümit. Bir ümit saldır. Bir ümit saldır.
Yok. Çok iyi bu karakter. Bir de savaş modunda.
Hadi ikimiz saldırsak olur belki.
Hadi süper güç kullandı. Oha ne ara 83 oldu, 80 oldu.
Yenildik.
Yenildi.
Wanted to.
Bir ihtimal gidiyoruz ama yok yok. Tekrar oyna.
Baba.
Ezbilen aracı. Tekrar oyna. Şimdi Gmail. <laughs>
Sıçtık.
Bu ne lan?
Mıçtık. Şey, SQ'nun kostümü. İyi.
Oo.
Mongo. Oha Yusuf sana ne yaptılar? Daha geldiği gibi yok ettiler. Yok bunu burada da yenildik.
Ya çok Hala Madrid bir tanesinin adı.
Aradan ha vardı.
Hala Madrid hani. Hiçbir şey yapamıyoruz, farkındasın değil mi?
Edgar hadi be. El Primo! El Primo! Ne ara 50 oldu lan?
Saat 2 oldu bu arada.
2 değil mi?
Şaka 9.30.
9.30 mu oldu?
9'u ya 9.30 ya da 9'u çeyrek.
9.34.
Aradan çok yıllar geçti. Kaybettik. Çok sular aktı. El Primo yenildi. El Primo her gün ağlıyor. Yalnız yalnız.
Hadi tekrar aç. Allah'ım ne olur şu çıkmasın.
Ne?
Ne olur şu karakter çıkmasın. Bir daha çıkıyormuş bir de. Bir de Kenji.
Bir de ikisi de şeyli çıkıyormuş ikisi.
Tam çıkmadı. Sıkıntı yok. Çıkmadı.
Yok. Colt'la Nani.
Şu biraz zor yer yandaki Colt kolay. Onun canı az ya. Tabii yakından bulabilirsin.
Oha Yusuf sana ne yaptı?
Sana da ne yaptılar?
Yusuf biz yeneriz dedik ama ağzımızdan
Ha? Bize bir şey olmuş ya.
kendime bir tokat atayım. El Primo, El Primo. Oha!
Delirdik, tamam kendimize geldik.
Yusuf gördün mü? Şu kadar canımla adamı öldürdüm.
Tam kendimize geldik ya.
Yusuf devam.
<gasps> Aa, atlayamadım.
Oradan öldürdüm Yusuf, bende bunlar.
Geldim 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 geldim.
Gel gel gel. Oradan çok yollar geçti.
Ben koltuğu alıyorum, koltuğu alıyorum.
Yusuf aldı.
Koltuğu da aldım ben.
Kendimize geldik, şöyle tokatlıyorum ben kendimi.
Ah!
Ya sıçtım ben.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
Hadi hadi El Primo. Ah be El Primo. Yusuf öldürürsün.
Anın. Sadece bir mermiyle ölmem şaka mı?
Öldürdüm. Yusuf kendime geldim ben tokat atınca. Yıldız oyuncuyum arkadaşlar.
Tekrar öyle. Tam kendimize geliyoruz ya tabii.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> O bu kadar da olmaz ama. Bu kadar da olmaz.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Bir de yeniyormuşuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O öldürdüm lan.
<laughs>
Öldürdüm. Çok zorlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa yine bir tanesini öldürüyordum.
Bir tanesinin adı Yusuf olması şaka mı?
Şu an kendime geldim.
Ay gibi El Primo. El Primo, El Primo, El Primo.
Hadi sen de. El Primo ne yapıyor?
El Primo almış seni.
Birisi hiper şarj açtı. Neden bilmiyorum.
Oğlum bu hiper şarjlı mı?
Ana.
Of hadi hadi El Primo, hadi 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 El Primo. El Primo ne yapıyorsun ya? Allah belanı versin oğlum. Aradan. Kaybettik 79. El Primo, El Primo, El Primo.
Hadi.
Öldü, öldü.
Hadi. Hadi. Alın. Tamam tamam tamam. Hadi koş.
Geldim.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Geldim.
Geldiler.
Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Bittik yani. Allah belanı versin. Allah belanı.
Ama çok zor ya.
Helal olsun daha yok mu?
Çok zordu, çok zordu.
Çok zor. Oh.
Oğlum bu aralar
Yok alırız. Rico. Rico benim en sevdiğim karakterlerden olabilir. İkinci. Benim Ahmet diye kuzenim var. Arkadaşlar o da çok seviyor Rico.
oha.
Sevdi. Has sevdi.
Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan?
Babalar sözünü tutar. Adını unut. Benimle oynamak unut. Bir yana gelir bozar. Babalar sözünü tutar. Atını yine tutar. Benimle oynamak unut. Bir yana gelince bozar. Altın altı sorun gelsin. Bak.
Aa, yanlış yere atladım.
Yusuf ne yapıyorsun bana?
Ah. Şu an ölme ihtimalim an meselesi ve öldüm.
Arada
Isınlanıyor, ışınlandı.
çok güçlü bu oyun. Nasıl tutuyorsun? Erkek güçlüsün ha sen. Oha! Nasıl bir ultisi var onun?
Hiper. Hiper şarj açtı, hiper şarj.
Hiper şarjlı mı?
Hiper şarjlandı.
Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı.
Bu Edgar'ın şeyi çok az ya. Canı. Anam canım gidiyor. Canım gidiyor canım.
Yusuf yenildik biz.
Onu yeneriz dedik ama.
Oğlum bu ne?
Hiper şarj.
Maşallah!
El Primo kendine gelmek istiyor. <clears throat> Babalar sözünü tutar.
Tutur. Ölümde lafını tutur. Benimle oynamak kolay.
Sen onu bırak.
Altın altı sorun gelsin. Fark etmiyor mu?
Öldürdün ama. Yusuf bence başka bir şey girelim.
Ne girek?
Can't believe I have to do this.
Neye girek?
Aradan çok
Savaş.
El Primo is here.
motu.
Tamam.
Aradan çok yıllar geçti.
Yıllar geçti, çok aktı.
Çok sular düştük bir hale.
Hale.
Eller Allah.
Ta.
Arkadaşlar benim sevgilim var size ama.
You can't make me.
Ölür ölürden uzaktan düştük bir hale.
Ben kaleciyim ben.
Yusuf geliyor karı.
Do this if I wanted to.
El Primo, El Primo, El Primo. El Primo ağzına
Oh.
ne?
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar gol arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar birinci golümü attık. Oy çok iyi çok iyi.
Çok iyi ulti açtı ben.
Ver pas. Ya da sen at. Aa, bana gol yazıldı arkadaşlar.
Anne üstünü niye değiştirdin? Üstünü niye değiştirdin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geleceğim, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Şimdi karakter değiştireyim mi?
Sen bilirsin. Ya da ben de değiştirdim.
Kalalım mı? <laughs>
Bir alacağım arkadaşlar ben de. Anne
Ama alamadı. Alacak. Oha.
ya sıç.
Boring.
Allah.
Arkadaşlar ya. Ama aldım.
El Primo öldürdüm. Öldürdüm lan.
Ben kaleci.
Ya Yusuf kaç.
Tutamadım ya.
Ya.
Ben kaleciyim, ben kaleciyim.
1 and 2.
Tamam mı?
Yıllar geçti, çok sular düştü. Yusuf nasıl bir kalecisin Allah aşkına?
Hem forvet hem kaleci. Aa, giriyor giriyor. Girdi gol.
Allah helal olsun. Helal olsun dayı oğlum.
Ben değiştiriyorum ya.
Anne unutmadın değil mi?
B'yi seçecek.
Let's go explore.
Ne ara oynadın B'yle?
Şimdi aldım.
Oynadın mı az önce?
Aradan çok yıllar
O Fener forması ne?
He?
O Fener forması ne?
Annemin o.
Ha. Frank. Ben kaleciydim. Değil mi?
Evet. Aradan çok yıllar
Allah.
Yusuf sıçtı. Aradan çok yıllar.
Onun
Allah belanı versin dayı oğlu.
size bir yardımda bulunacağım.
Allah belanızı versin dayı oğlu. Helal olsun dayı oğlu. Orospu çocukları.
Tekrar oyna.
Aradan kaçıyor.
Ben El Primo'yu seçeceğim ya.
El Primo!
Ma, M, El Primo.
New customers.
Aradan çok barliler geçti. Çok barliler aktı.
Barley'i mi seçtin?
Evet.
Aa, evet. Sen kaleci ol sen.
Falan. Ben kalecilikte kötüyüm.
Vámonos!
Oyunda da. Ne yapıyorum ki ona? Top bende.
Throw it in the towel.
Ananı bacı, ananı karını sülaleni.
Halibo. Halilibo mu lan o? Halil İbrahim. Ne ara öldü lan?
Ya ne ara öldü? Başaramadık. Fuat attı. Amanin.
Tekrar oyna. Evet. Kanama.
Aradan çok sulara.
8 bit.
Sekiz. Sepet sepet mutlu. Biliyoruz. Yusuf bak öyle konuşma bak.
Ya.
Ayıp şeyler.
¡Adiós, mundo cruel!
Aradan yıllar geçti. Çok sulara gittik yani.
Sin dolor.
Okul değil. Aradan yıllar geçti. Çok sular aktı. Yusuf Kozesi. Ve arkadaşlar ben gol attım.
Lütfen o golü atamazsın var ya. Ay.
Senin ben ta.
¡Vámonos!
Senin ben ta.
Ah.
Uzaktan vuramam.
Ve gol attım.
Ay yine.
Ya Yusuf neden atmadı?
Yıldız oyuncu ben oldum.
Ben.
He.
İlk golü ben attım Enes.
Ben attım be. Enes be.
Ay. Ya da kozu sen. Arkadaşlar biz Yusuf'la ikimiz Galatasaraylıyız. Benim annem
Öyle konuşuyorum ben. Al baba.
baba
Heh, arkadaşlar geldim, internet dondu da.
yani
Arkadaşlar hemen şunları bir halletmemiz lazım arkadaşlar. Oha.
evet yani
Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ya. Oo, tamam tamam. Tamam, kontrol altında, kontrol altında. Tamam tamam tamam. Tamam. Kendi halletti, kendi halleder.
Niye bir şey diyor mu? Hadi görüşürüz. Bay bay almayı unutmayın.
Hadi.
Hadi Yusuf.
Hadi atıyorum. Atamadım ya arkadaşlar.
Anne. Arkadaşlar bu arada Yusuf her gün simitlerini yiyor.
Aynen.
Yalıyor, yiyor böyle.
Beni koruyun.
Böyle yalıyor simitlerini, sonra ağzıyla yiyor.
Aynen. Aha, hadi öldürün.
Attım o golü.
Hadi at.
Aradan çok kuzu sene geçti, çok kıvam Yusuf orası. Gel gol attım, gol. Benim golüm, benim golüm.
Gol. Gol arkadaşlar.
Ben attım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir gol attım.
Ben attım.
Hepsini ben attım bu arada arkadaşlar.
Ya Yusuf ya, Yusuf, Yusuf ah.
Bu arada Enes Kaan'ın kaç kupasın?
Benim 1800. Şaka şaka. 1 milyon 280.
Göster.
1 mi? Şaka.
1141.
1141. Yusuf'unki de 1190 0.
1.
Aradan çok yıllar geç.
Şimdi son oyunumuzu oynuyoruz.
Yamadı gidiz. Yusuf bak yapma.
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 Sen yapma. Sen yapıyorsun.
Tövbe tövbe, bana niye suç atıyorsun? Eller ellerden uzaktan konuşayım acıyor. Arkadaşlar görüşmeyiz inşallah, siz çok orospu çocuklarsınız. Sizin amınıza araslı çocukları.
Ne yapıyorsun Enes? N B B
Yusuf annen seni Yusuf.
B.
Bakıyor. Bip. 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 Geldim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim 180 tane karakterim var.
Oyunda 180 tane karakter yok. 87 tane var.
Carl is my name.
Ben bu arada dünyanın en iyi oyuncusuyum.
Aynen.
Ya Yusuf. Aynen Yusuf işte bak.
Oyunculara bakıyoruz. Şöyle birinci sırada Abu Bezzik Zıkkır var.
Yusuf yapma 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 uf uf filan.
Arkadaşlar bir
Tövbe tövbe sanki pazarcı. 160'tan Yusuf 30'u çıkar.
160'tan 130.
30'u çıkar. 30'la 130 160'a 30
160'a 30, 190. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz.